Sevgili seyirciler, yanımda castrolfordteam Türkiye takımından Fatih Selim Göçer ve yardımcı pilotu Soner Çevik var. Evet, Fatih Selim Göçer bu yarışta castrolfordteam Türkiye adına yarıştı. Ee, gerçekten iyi de olmuş. Çünkü bu aracın en iyi tanıyan, en iyi bilen onlar zaten. Ee, Yağız Avcı koçluğunda kendisi ve mentörlüğünde yarışıyor. Ee, bu sezonun başında başladılar çalışmaya. Aslında geçen sezonda Yağız Avcı destek verdiydi, değil mi?
Tabii. Başından beri, evet.
Ee, şimdi bu sezon tam e, koçluk yapıyor kendisine. Aynı Ali Türkkan'a da yapmıştı. Ee, daha sonra Ali Türkkan da castrolfordteam Türkiye'ye geçmişti. Daha sonra e, Yağız Avcı oradaki görevini tamamladı ama Ali Türkkan bugün hepiniz artık tüm dünya tanıyor kendisini. Umarız Fatih Selim Göçer de aynı şekilde Ali Türkkan'ın yolundan ilerler diye düşünüyorum ki e, o yeteneği var. E, bu hafta sonunda biraz zordu. E, etaplarda tabii kırıcı bölümler vardı ama çok güzel yerler de vardı. Duygularını alayım. Nasıl geçti? E, tabii bu arada ben biraz gevezeyim, kusura bakma.
Estağfurullah.
E, Rally Bodrum'a aracın yetişmemişti. Orada bir şanssızlık yaşamıştın.
Evet.
Burada yetişti ve podyum aldın. Bunun için de kutluyorum seni.
Tabii sezona bu sene aslında tamamen Rally üç ile devam etme hedefimiz vardı. Geçtiğimiz sene son yarışı biraz bu sezona hazırlık amacıyla yapmıştık. Bu yıl ne yazık ki şartlar istediğimiz gibi olmadı. İlk yarışta aracımızda bir mekanik problem oldu. İkinci yarışa aracımız yetişmedi derken bu yarışta şükür ki sorunsuz bir şekilde aracımıza kavuştuk. Yeni aracımıza kavuştuk. Ve sevdiğimiz Bursa Rallisi'ne tekrardan güzel bir şekilde neticelendirdik. iki bin yirmi üçte başladık ralli kariyerimize. Egea ile başlamıştık. Bu etaplarda Egea ile rahat bir birincilik galibiyet almıştık. Geçtiğimiz sene iki çekeri kazanmıştık. Bu sene dört çekerle Petlas lastikleriyle baştan sona kadar bir devam ettik. Ve bence
Test ettin aslında bir nevi, değil mi?
evet, Petlas'ı aslında dört çekerde test eden, sanırım yarışta test eden, bu yarışta test eden tek pilot bizdik.
Aslında. Evet.
Ee, bence oldukça güzel iş çıkarttık. Aradaki lastik farklarını göz önünde bulundurursak tam olarak beklediğimiz yerde, hatta neredeyse daha iyisinde bitirecektik. Ee, sınıf üçte ikinciliğe çok yakın bir şekilde e, bu ralliyi noktaladık. Kirlenen ve bizi zorlayan yerler vardı ama genel itibariyle notlarımıza güzel çalışmıştık ve oldukça keyifliydi.
Emeği geçen herkese, takımımıza, başta Yağız abi olmak üzere e, Castrolfordteam Türkiye'ye bize bu imkanları sundukları için Serdar Bostancı ve Murat Bostancı'ya çok teşekkür ederiz. E, tabii sponsorlarımıza Beypazarı, Voltran, Sterling e, ve saymayı unuttuklarım bütün sponsorlarımıza, destekçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ben sözü Soner Bey'e bırakmak istiyorum.
Evet, sana, senin duygularını alalım.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Ya Bursa'yı seviyoruz zaten. Bir de işte geçen sezonun yarısından itibaren Fatih'le bir ekip olup yarışmaya başladık.
Evet.
Fatih zaten biliyorsunuz abi çok yetenekli bir kişi.
Kesin.
Neye binse şükür çok güzel yerlere getiriyor. Geçen sezonun son yarışı İstanbul'la başlayan bir Rally üç maceramızda e, aslında bu sezonun hazırlığı olsun diyerekten yapılmış bir adımdı. Bu sezon belli başlı badirelerden sonra şu an geldik bu yarışa ve e, bir lastik geliştirme projesine aslında dahil olmuş gibi olduk ve Petlas'ta geçtik bütün etapları ki bu zeminler zaten iyi lastik isteyen etaplardı.
Evet. Aynen.
E, hedeflediğimiz yerden hatta daha iyiyiz demek gerekir muhtemelen çünkü e, bir Ali Türkkan, iki Efehan Yazıcı ve üç biz gelmiş olduk kategoride.
Evet.
Bu büyük bir başarıydı. Genel klasman ilk dok- Estağfurullah.
Yani burada pilotun, araya girmek istiyorum. Ee, burada tabii pilotun yeteneği ayrı konu ama e, lastiğe de değinelim. Bence lastik de iyi işi çıkartmıştı, öyle değil mi?
Abi şöyle, lastik alıştığımız Pirelli tepkine tabii ki değil. Fakat e, gelişirken ona benzemesi için bizim çok katkımız oldu.
Evet. Evet.
Kesinlikle kilometrede en az bir saniye şu an yavaş.
Evet.
Burada Fatih onu pilotajla kapatmaya çalıştı.
Aynen.
Ama notlarımız belli. E, daha iyi bir iş çıkması için bir sonraki geliştirmeyi takip etmiş olacağız.
Aynen.
Ama bu koşullarda bakınca eşit miyiz? Asla değiliz.
Evet.
Ama sonuçtan çok memnunuz. Sağ olsun Yağız abi çok memnun, mentörümüz. Serdar abiler sağ olsun bize bu arabayı hazırladılar. Onlar da çok mutlular. Güzel bir Bursa bitirmiş durumdayız. Biz de çok keyifliyiz. Artık diğer yarışlarda daha güzel şeyler yapmak için elimizden geleni yapacağız.
Harika. Her ikinizin de eline sağlık. Sonraki yarışta ne demek?
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Bu sıcakta, zor koşullarda bizler için orada saatlerce bekliyorsunuz, güzel görüntüler yakalıyorsunuz.
Teşekkürler.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz bu, bu iş içinde.
Harikasınız. Evet sevgili seyirciler, burada gördüğünüz arkadaşım, genç arkadaşım gerçekten çok yetenekli. Aynı şekilde tecrübeli co-pilot Soner Çevik de. Sponsorlarla bu spor daha iddialı oluyor, daha rekabetçi oluyor. Gerçekten her zaman bunu söylüyorum. Lütfen genç arkadaşlarımıza destek olalım. Sponsor olursa ülkemizi Avrupa arenasında çok daha iyi temsil edecekler. Ee, tabii sizin marka görünürlüğünüz de çok daha iyi olacak vesileyle. Bu arkadaşımız kesinlikle çok yetenekli, geleceği parlak. Umarım destek atarsınız diye düşünüyorum.